Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burada stadiyesi var, şeytan stadiyesi. Bunları alacağız. O zaman ilk maçımıza geçelim. Kazanacağız %100.
Arkadaşlar girdik. Hayır lan, onlarda dünya var. Ve
Bizde de Max'in kostümü var. Kazanabiliriz.
hayır lan, bu kere geliyor. Hayır lan.
Ben burada Rico ile savaşıyorum. Rico'yu aldım. Rahat kurtuldum.
Burada Miko var. Ha. Hayır lan.
Lan. Ama ultim var. Ultiyle yargı dağıtabiliriz.
Benim de.
O, abi onların spreyine baksana. Yerde bir sprey vardı. 30 rütbe spreyi. Sen ulti atmaya hazır ol. Lan birincisini kaybettik. İkinci maçımıza geçelim o zaman.
Arkadaşlar girdik.
Çift hesaplaşma girmek kararını aldık. Çünkü harita iyiydi. Bakın haritaya. Bence iyi.
Bence de.
Yani uzak savaşçılar için iyi.
Güzel. Ben buradan kalsın. Sen git al. Kastın gel buraya.
Lan burada Meg var. Bu biraz sıkıntı. Yükümüzü çaldı lan.
Hayır lan.
Gel oğlum gel. Güle güle bay bay.
Güzel öldü.
Çok iyi. Gel buraya. Gel lan.
Burada bak lan.
Öl lan. Çok iyisin.
Bir sefer bitirdim. Ben ulti yolladım.
Çok iyi. Buraya gel buraya.
Ne lan?
Çok iyi. O zaman arkadaşlar stadylerimizi açalım. Şeytan stadyesi. Bastım ve bir cacık çıkmadı. Yine de çıkmadı. Arkadaşlar bu arada size bir sürprizimiz var. Biz böyle bir yan hesap açmıştık. İşte burada. <clears throat> O hesaba giriş yapıyoruz şu anda. Bu hesapta bakın ne var. Özgür irade. Tabii ki de burada biz melek seçeceğiz. Çünkü göreceksiniz. Melek seçtik ve ne geliyor? Ağır darbe iyi olur.
Kutsal koruma.
Sağ
Bu da iyi. Murat abi varmış zaten bizde. Evet bakın. Mortis'in bu kostümünü çıkarttık. Bu çok iyi. Bu kostüm çok kişide yok. Yani ne diyebilirim ki? Çok iyi. Bunu açtık. Günlükten ilkinden çıkarttık. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Bir maç oynayalım bununla.
Arkadaşlar.
Çift değil, savaş topu. Ben neyle oynuyorum?
Tam bakalım dükkanda ne gelmiş.
Ben Mo ile oynuyorum.
Oo, Dynamite.
Bir kostümü ama da o kadar da iyi değil. Burada da Melek Stadyumuzu alacağız maçımızı kazanıp.
Evet.
O zaman maçımıza geçelim ve kazanalım.
Bakalım karşı takıma kimler düşecek.
Arkadaşlar bu arada yeni bir şey öğrendim. Bu Lil Lowry'nin kostümü bu Melek Stadyumunda çıkabiliyor. Bu çok iyi bence. Ben ultimi
Hayır.
Ay çok kötü. Öldü lan ama gol de attı. Senin ağzına. Hadi devam devam devam. Bak gelecek şimdi buraya Max gelecek. Ax'la geliyor ha.
Lan
At öyle at öyle.
Hayır. Güzel.
Bu kadar kolay abi. Sizin gibi botlarla oynuyoruz. Adam ne de geliyor?
Hayır lan.
Nereye geliyor lan? Lan. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Kim ben?
Öne doğru götür. Pas ver pas.
Nerede? Bu ne lan? Hayır lan.
Lan geliyorlar. Tut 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 tut. Tutamayacaksın lan.
İçeride kaldı.
Lan sonraki maçımıza geçelim.
Arkadaşlar girdik.
Bize Frank var. Güzel.
Bu da %100 bot. Ama Türk takımını destekliyor.
Evet.
İsminde Türk. Çok iyi, onu da alırsan bombastik.
Aldım.
Çok iyi, bu gol. Yani gol olmama ihtimali yok.
Güzel.
Kaleye yürüseydi bile goldü.
Evet. Ben ulti yok. Hayır lan. Bir tane de ulti atacaktım. Dur, güzel.
Gördün mü? Böyle oynuyorlar oyunu.
Geçelim. Ve burada iki tane melek sademiz geldi. Bizim açımız hayırlar.
Açtık, birincisinden bir cacık çıkmadı. İkincisinden de öyle.
İkincisinden.
O zaman bir arkadaşımızı çağırdık. Bir maç daha oynayalım o zaman.
Evet. Bir maçımızı atalım. Hayır lan.
Ama yo yo, biz kazanabiliriz yani. Ama bizdeki Piper'ın canı az.
Evet.
Tek sıkıntı o olabilir. Lan Buzz geliyor. Lan bunlar hızlı.
Ben Baz'ı öldürdüm.
Çabuk çabuk çabuk. Öl abi, öl. Abi ölsene abi, öl.
Mortis, bringer of demonic doom. Come and conquer. Doom and demonic doom.
Kaybettik ama hiçbir sorun olmaz.
I bring you the eternal night.
Evet arkadaşlar, ne yapabiliriz başka? O zaman arkadaşlar böylelikle videonun sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirimleri açıp evet öyle işte. <laughs> Like atmayı unutmayın. O zaman bay bay. Görüşürüz.